Sıkı dur.
Güzel.
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。ポケモンども。おいおいおい。
Kuşlasınlar 3 level olasıya kadar dilenelim bence.
Tamam.
W açılırsa gene bir damage test atıp çıkabiliriz.
Sessiz adımlar. Ejder
Bir 3 olan Allah tarafından.
Sıkı dur. Bugün zorlu bir sınav olacak.
3 saniye. Go. Gerçi şu an heal atamıyorum çok da. Ne yapıyor la bu?
Q'yu tutturup da şey gitmedim de bir saat kalıyor Q.
Sadece ben ejderi
Çünkü atsam bela atmasam bela misali.
Bir base atalım birader. 1100 gold var zaten. Exhaust'um var, sırayla atarız herhalde.
Hı? Çok iyi.
Merkezin
Çok iyi.
Başladık.
Başa dönüyor ben. Vallahi boşluğa basıyorum alışkanlıktan.
<laughs>
Ne olduğunu anlayamıyorum. Biraz hafif donuyor zaten benim PC. <laughs> Midem bulandı.
Midem bulandı.
bir an bile harcama.
Aldım abi Space'i. <laughs> Canlandım. Baby.
Ula Q gelmedi ya bir saat.
Gel ben tanklayayım gel.
Lol.
Geliştir.
Beni unuttum dur. Beni almadın. Beni almadın.
<laughs>
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Sıkı dur.
Adamlar söyledi yeni bu.
Ora biri geldi kanka.
Ejder alevle.
Gel gel. Attım ismini.
Eskiden tek.
Dur.
A a kestim.
<laughs>
<laughs> Ama senin W ile benim Q ne kadar oldu?
Minyonun arasından tarla geçti ya bu. Biliyordum oraya atacağını da o kadar ileri atamadım.
Yumruklarım kan içinde.
Bak geliyor adam. <laughs> Bu adamı keselim ya, kaçıyor o adam.
Yaptığın hata son.
Ne yapıyor lan?
Ya bana kaldı ya biraz.
Öleceğim lan bu ne?
Oğlum. Helal.
Q'yu tutturamadım ya.
Beyitlerim ben.
Kendine güvenin tam.
Uy, double Q.
Bir de onu kestik.
Evet.
Ay.
Ben niye dışarıdayım o zaman?
Kimi?
Go go.
Bugün
Aha. Güzel.
Go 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 go. Devam devam devam. Var mı 8 6?
Varsa bir 5'te 5 daha atarım.
Ayakkabı.
<laughs> Kahvelere çıkacağız GF'de.
Kanka dur. Geç kaldım geldim.
eğitimim girdiğim savaşlardan daha çok yara açtı.
Ha, olmadı. Ha oldu. <laughs>
<laughs>
Ejder ruhuna
Adam çok ileri gitti ya.
Biz girelim kanka, deneyelim mi? Limitlerini zorlayalım kule altı falan.
Adam öldü lan.
Adam öldü amına koyayım.
Devam et, devam et. Bak bakalım ne kadar dayanabileceğiz kule altı. Zaten gelmeye gelmiyorlar. Bakalım ne olacak.
Tamam 3'te 3.
Devam.
Var mı daha?
Oğlum bu ne? Ne saçma bir şey. Bak heal'ım falan var.
Şerefsiz.
İbne şerefsiz.
Oo. Daha bitmemiş miyim?
Ne ara oğlum? Daha ölmüş doğru.
Ah be, herkes flash atıyor kanka ya. Q'ya varamadım. Flash'ım gelecek, azıcık bekleyelim.
Ah be.
Oh be! Çok iyiydi ya. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Exhaust'um var zaten, kaybetme şansımız yok.
Eskiden tek
Ignite, hepsine Ignite var.
ne oldu bize?
Xerath'ın bariyeri var sadece. Gelse.
Nabızları hızlanıyor. Ustaca bir
Q gelecek.
Ah Q, ah Q başlasam.
Ah be.
Önümde dur, önümde dur.
Ah be. Öldük amcaoğlu.
Kaç sen kaç. Ben seni feda edeyim.
Ben de öldüm.
Sessiz adımlar.
<laughs> GG olduk.
Yok yok, senin eller makina. Katarina görüyor zaten, görmüyor seni. Git gene o Q'ya gitmezsen erkek değilsin. Hadi bak. Aa gidelim. <laughs> Gitti.
Öldük ya. Exhaust attık, boşuna öldük. <laughs> Neyse 2 kill bari almadı Allah'tan, bir daha olmadı adam.
Baksana öldü salak. <laughs> Böyle bir oynayış mı var senin?
Anca bir levelde minyonsuz alanda W ile keser işte.
Hmm.
Yoldan çıkar.
Jinx şimdi de W attı.
Gel gel. Kuleden sen al çık. Nice.
İntihar ettik.
Sadece ben ejderin gazabını
Ah be. Saat 2 W'ye yamulduk.
Biraz geriye gidelim. Ben geriye atlar.
Aynen, kulenin içine atlasınlar bakalım. Aha geliyor.
O asist alamadım. Ne yaptın lan?
Nasıl öldü öyle o?
Merhamet ve saygı.
Ah be, çıldıracağım şimdi, altına niye atladım acaba adamı?
Ama ben nereye geldim yanlışlıkla? Bekledim.
Kendine hakim olursan rakibe de hakim.
Ana. Bana niye küfür ediyorlar abi?
Shutdown veren adama bak kafayı yer.
Kimseye ikinci şans vermem.
Ölme.
Uhu. Yeni görev eklendi.
Salak.
Pardon, tek yedim.
Zed nerede?
Burada evet.
Ah be.
Serhat'ın ne yaptığını gördün mü? Görmedin sen. O
Ha, red'i çaldım yanlışlıkla.
şeye Zed'e Q tutturdun ya.
Ha. Onun üstüne mi aç?
Serhat ulti açıp full Zed'in yanına. He he. Manyak psikopat.
Ruhun huzur.
Ya bir yürüyebilsem, keşke yürüyebilsem ya. Bir tane W yedin de bitiyor her şey.
Ne mi acaba ya?
Üstündeki şeyi bari alsa başka bir şey istemez.
Merhamet, nezaket.
Tam Türk Hava Yolları oldun ha.
Kimseye ikinci şans ver.
Oo, baba oynadı yalnız burayı. Baba burayı
Yolculuğun burada sona
Yalnız Jinx'in ultiyi de dotkeledin yalandan.
fucking oynadı burayı.
Kendime hakim.
Fucking piece of shit yaptı. Bizki. Ula dokunmadım bile adama.
Minik attım onu öldürürüm sonra. Oha 1K verdi. Oh yeah.
Yat oğlum. Gurur yer ki. Hemen ult açıyor görüyor musun? Tam tokmak sende.
Azminden şüphe mi?
Ama nasıl kaldı lan o?
Tokmak spor.
Allah.
Tokmak spor kaçtın mı? Kaçtın mı?
Kapak kafa. Lan dikkat gelecek oraya.
Yaptığın hata son.
Şunun şeyini bir alabilsek üstündeki flash atacağım da aldım.
Aha.
Yat oğlum.
Oy. Kemal. Sen okeysin ya. Sen iki oyuna tamamsın abi. Sen eller alevlendi şu an.
Yaklaşımını göster.
Su getireyim mi?
Motorun dibi çoğuluyor bu.
Dönerli.
Yat oğlum. Ezreal pasifini bari bozdu. Boz pasifini bari boz.
Telafi edeceğim.
Zaten öldün, bir Q bari at.
Dur ben pasifini alıyorum sen yok ediyorsun.
Tamam.
Yapmamız gerekeni yaparız.
<laughs>
Ben ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım bu arada.
Kimseye ikinci şans ver.
Hangi gölge onun, hangi gölge benim.
O da bilemedi. Bence kafası karıştı.
Biliyorum, geliyorum, geliyorum. Oraya var ya. Üf. Uy. Uy.
Yat oğlum aşağıya.
Kemal ne yapıyorsun ya?
Zaten o hareketten sonra <laughs> yalancı oğlum.
Neyse.
Ejder.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。